Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Lucy'nin yavruları. Dana dili getirdim. Afiyetle yiyorlar. Büyüdüler maşallah. Baba baba baba. Tekine bak. Anasına bile yedirmiyor. Bak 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 bak. Annesini avlıyor. Kimseye yedirmiyor. <laughs> Afiyetle yiyin. Çok şey, çok yaramaz şu annesine bile yedirmiyor. Şu var ya şu bak. Hergeleye bak, büyümüş de annesine kızıyor. Bak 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 bak. Afiyet yiyin. Dana dilini çok seviyorlar. Bak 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 bak. Bu yaşta nasıl avlıyor? Annesine yedirmeyecek. Biraz sonra da annenden süt içersin. Hem yiyor hem avlıyor. Şu var ya şu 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 şu. Yesene.
Abi yavrulara bakın.
Abone olarak destek olursanız seviniriz arkadaşlar.
Teyze. Bunlar nasıl saldırıyor?
Şunlara bakalım. Bir tanesi nerede bilmiyorum. 7 tane olması lazım ama. Doydu mu kızım? Yok başka ama bak poşet bitti. Tamam, poşet bitti. Yarın bir daha getiririm ben size.
Bugünkü ziyafet yeter. Karnları şişti iyice. Bak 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 bak. Çok yaramaz. Dana dilini ne kadar sevdiniz siz böyle. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bir de kavga ediyorlar. Arkadaşlar kanalımıza destek olursanız sevinirim. İnşallah bu kanalı büyütürüz. Böyle sokak köpeği çok. Sahipsiz köpek çok. Lucy de sütleri bayağı bir süt yapmış. Bak. Bak. Afiyet bal şeker olsun. Bizim kangallar yemiyor. Bunlar yiyor. Ben anlamadım. Etten mi bıktılar? Ne yaptılar hayvanlar? Evet arkadaşlar, Sinop'tan sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Yavrularımız büyüyor. Bak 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 paylaşamıyorlar. Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.